Hepinizin eline sağlık uçuş için teşekkürler.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Herkese merhaba. Ben Uğur Selçuk Aslan. Türk savunma sanayinde birçok ilke imza atan S T M firmasında iş geliştirme yöneticisi olarak görev yapıyorum. Sizlere S T M'den ve S T M'nin dünyada ve Türkiye'de imza attığı önemli başarılardan bahsedeceğim. Öncelikle S T M'nin açılımından başlamak istiyorum. S T M, Savunma Teknolojileri, Mühendislik ve Ticaret A Ş anlamına geliyor. Türkiye'nin ulusal güvenliği için yüksek teknoloji gerektiren alanlarda Savunma Sanayi Başkanlığımız ve Türk Silahlı Kuvvetlerimize proje yönetimi, sistem mühendisliği, teknoloji transferi, teknik ve lojistik destek ile danışmanlık hizmetleri sağlamak amacıyla bin dokuz yüz doksan bir yılında kurulduk. Şirketimizin ana hissedarı Savunma Sanayi Başkanlığımız olup yüzde altmış üçü mühendis kadrosunda olmak üzere dokuz yüze yakın nitelikli çalışanımız S T M'de görev yapıyor. Türk savunma sanayimizin çeşitli projelerinde önemli görevler üstlendik ve bu sayede mühendislik ve teknoloji birikimimizi önemli yatırımlarla genişlettik. S T M bugün geldiği noktada askeri deniz platformları, taktik mini İHA sistemleri, siber güvenlik ve bilişim, radar sistemleri, komuta kontrol sistemleri ve danışmanlık gibi alanlarda faaliyet gösteriyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kattığımız savaş gemileri, kamikaze ve gözcü drone sistemleri, siber güvenlik çözümleri sayesinde ciddi bir mühendislik tecrübemiz oluştu. S T M olarak Türkiye'nin en büyük askeri denizcilik firmalarının başında geliyoruz. Türk donanması başta olmak üzere dost ve kardeş ülke donanmaları için de savaş gemileri geliştiriyoruz. Gemi projesi Milgem Ada sınıfı korvetler, Türk Deniz Kuvvetleri öncülüğünde Türk mühendisleri ve sanayisi tarafından özgün kaynaklarla geliştirildi. dört adet Milgem Ada sınıfı korvet Türk Deniz Kuvvetleri tarafından Mavi Vatan'da başarıyla kullanılmaktadır. Bu gemilerin yapımıyla birlikte Türkiye, kendi savaş gemisini tasarlayıp üretebilen on ülke arasında yerini aldı. Sınıfın her gemisine bir Türk adasının adı verildi. Bunlar T C G Heybeliada, T C G Büyükada, T C G Burgazada ve T C G Kınalıada'dır.
Milgem adı sınıf korvetlerde ilk gemideki yerlilik oranı yüzde on beş seviyelerindeyken son gemiye gelindiğinde yerlilik oranı yüzde yetmişe çıkmıştır. Milgem adı sınıf korvet tasarımını temel alan dizaynlarla Milgem İstil sınıfı fırkateyn, açık deniz karakol gemilerinin yanı sıra Pakistan, Ukrayna ve Malezya için de korvet tasarımları geliştirilerek ihracat başarıları sağlandı. Düşük radar kesit alanına sahip olan ada sınıfı korvetler bu özellikleri sayesinde radarda tespit edilme oranı oldukça düşük olduğundan bir anlamda hayalet gemi olarak adlandırılmaktadır. Milgem ada sınıf korvetler intikal süresiyle ikmal ve yakıt desteği olmadan üç bin beş yüz deniz mili yani altı bin dört yüz seksen beş kilometre seyir menziline sahiptir. Bu da bağlı bulunduğu İzmir Foça'dan çıkan bir ada sınıfı korvetin yakıt desteği almadan tek depo ile Cebel Tarık Boğazı'na gidip geri İzmir Foça'ya dönebilmesi anlamına gelmektedir. S T M aynı zamanda Türkiye'nin denizaltı konusundaki en yetkili sivil firmasıdır. Denizaltılar aşırı komplike ve karmaşık sistemlerden oluşmaktadır. Konvansiyonel bir denizaltı toplam bir milyona yakın parçadan oluşmaktadır. Sadece altmış metre uzunluğunda ve altı metre yükseklikteki iki yüz elli ton mukavim tekne sacın içine ince bir mühendislik hesaplaması ile yerleştirilmektedir. Bu boruların ve kabloların birbiriyle çakışmadan tüm sistemlerin eşgüdümlü şekilde çalışabilmesinin yanı sıra mürettebatın da yaşam ve çalışma alanı olması dizayndan üretime kadar mühendislik sanatı gerektirmektedir. Dünyada kendi savaş gemisini tasarlayıp üretebilen ülke sayısı on ve Türkiye bu ülkelerin içindedir. Kendi denizaltısını üretebilen ülke sayısı ise altıyı geçmiyor. Türkiye kendi savaş denizaltısını tasarlayıp, dizayn edip inşa edebilecek seviyeye ulaşmıştır. Türk denizaltı filosunun bel kemiğini oluşturan Preveze ve Gür sınıfı denizaltıların modernizasyonu için Türk savunma sanayinin yoğun katılımı ile yarı ömür modernizasyon projesi yürütülmektedir. Projelerin tamamlanması ile sekiz adet denizaltının kritik birçok sistemi milli ve modern sistemlerle modernize edilerek kullanım ömürleri uzatılmış olacaktır. Gölcük Tersanesi Komutanlığı'nda azami ölçüde Türk sanayi katılımı ile birçok tipte torpido, füze atabilme ve mayın dökebilme özelliğine sahip sualtı, su üstü ve kara hedeflerine karşı silahlarla donatılmış altı adet Reis sınıfı denizaltı inşa edilmektedir. Düşük sesli seyir yeteneğine sahip olan denizaltılar, gizlilik içinde uzun süre harekat icra edebilecektir. Proje kapsamında Gölcük Tersanesinde inşa edilen ilk denizaltımız T C G Piri Reis, deniz kabul testlerine başladı ve iki bin yirmi dört yılında envantere katılması planlanıyor. Projede tasarım, mühendislik ve sistem entegrasyonundan projede yerli katkının arttırılmasına kadar önemli görevler üstlenen S T M, Türkiye'de ilk kez yerli imkanlarla torpido kovanlarının yer aldığı Section ellinin üretimine imza atmıştır. Section elli dediğimiz bu sistemin üretimini dünyada sayılı ülkeler yapabiliyor ve Türkiye bu kabiliyete erişen sayılı ülkelerden biri oldu.
Section elli, denizaltı ana silahlarını ve güdümlü mermilerin atılmasını sağlayan sistemleri içinde barındırıyor. S T M mühendisleri tarafından tamamen milli imkanlarla tasarlanan Türkiye'nin küçük boyutlu ilk milli denizaltı tasarımı S T M beş yüzün de mukavim tekne test üretimi devam etmektedir. Bir savaş denizaltısının mukavim teknesi yani dış yüzeyi Türkiye'de ilk defa sivil sanayide üretiliyor. Agosta doksan beş sınıfı denizaltılarının modernizasyonu S T M yürütüyor. Projede ilk iki denizaltıyı teslim ettik ve üçüncü denizaltının modernizasyon çalışmalarını devam ettiriyoruz. Bu proje Türkiye'nin ilk denizaltı modernizasyon ihracatıdır ve denizaltının üreticisi Fransız firmasına karşı kazanılmıştır. Denizaltıların kritik sistemleri milli ve modern şekilde güncellenmekte ve denizaltıların ömürleri uzatılmaktadır. Şirketimizin bir diğer önemli faaliyet alanı ise taktik mini sistemleridir. Ülkemizde iki bin on beş iki bin on altı yıllarında yaşadığımız meskun mahaldeki çatışmalarda gerek muharebelerin yakın geçmesi ve dinamikliği, gerek stratejik hedeflerin bulunması ve masum vatandaşların çatışma sahasında bulunması, taktik seviyede akıllı ve yapay zeka destekli İHA'lara ihtiyacı ortaya çıkardı. Bu alanda Türkiye'de o dönemlerde bir çalışma yoktu ve yurt dışından tedarik edilmeye çalışıldı. Ancak bu teknolojiye sahip ülkeler ürünlerini Türkiye'ye satmak istemedi. S T M daha önce Türkiye'de çalışılmayan bu alana girerek milli mühendislik kabiliyetleriyle kısa sürede çözümler üretmeye başladı. Ambargoya maruz bırakılan bu sistem, yerli imkanlarla daha geniş ve ileri teknolojiye sahip ürün ailesi kazanmamıza vesile oldu. Bu çerçevede kamuoyunda Kamikaze İHA olarak da bilinen Türkiye'nin ilk mini vurucu İHA'sı Kargu'yu geliştirdik ve iki bin on sekiz yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine kattık. Kargu, Türk Silahlı Kuvvetleri ve Jandarma Genel Komutanlığı başta olmak üzere tüm güvenlik güçlerimiz tarafından yurt içi ve sınır ötesi operasyonlarda etkin şekilde kullanılıyor. Döner kanatlı vurucu İHA sistemimiz Kargu, eski Türkçe'de dağ başındaki gözlem kulesi ve atmaca anlamlarına geliyor. Yer kontrol istasyonu adını verdiğimiz bir kumanda ile kontrol edilen Kargu, hedeflerin tespit, teşhis ve imha edilmesini sağlıyor. Kargu bugüne kadar ondan fazla ülkeye ihraç edildi. Kargu'nun kardeşleri de var. Bunlardan biri sabit kanatlı Alpagu. Düşmana tek başına saldıran yiğit anlamına geliyor. Hafif yapısı, dalış hızı, süratiyle önemli hedefleri tam isabetle vurabilmektedir. Alpagu geçen yıl içerisinde bir ülkeye ihraç edildi ve yakın zamanda Türk güvenlik güçlerine de teslim edilecek. Mühimmat bırakan İHA'mız Boyga ise eski Türkçe'de başına buyruk anlamına gelmektedir. S T M tarafından geliştirilen Boyga, iki bin yirmi iki yılında Türk güvenlik güçlerinin envanterine girdi. Boyga, üzerinde taşıdığı seksen bir milimetre havan mühimmatını geliştirilen milli algoritma ile hedef üzerine tam isabetle bırakabiliyor.
Gözcü İHA'mız Togan ise adını Doğan Kuşu'ndan alıyor. Togan da iki bin yirmi iki yılında ordumuzda görevlerine başladı. Togan, keşif, gözetleme, istihbarat faaliyetlerinde diğer platformlarımızda olduğu gibi gece ve gündüz şartlarında görev yapıyor. Boyga ve Togan da ihraç edilme başarısı yakalayarak dünyanın önde gelen ordularının envanterinde yer alıyor. Savaşlar artık sadece sahada yürütülmüyor. Siber uzayda savaş alanı haline gelerek yeni bir cephe oldu. NATO operasyon alanlarına kara, hava ve denizden sonra siber uzayı da ekledi. Son olarak Ukrayna ve Rusya arasında yaşanan savaş siber güvenliğin önemini bir kez daha bizlere gösterdi. Siber güvenlik S T M'nin stratejik faaliyet alanlarından birini oluşturuyor ve siber vatanı koruyacak milli sistemleri geliştirmeyi bir vazife olarak görüyoruz. Siber tehdit istihbaratından karar destek sistemlerine, uygulamaların güvenliğinden güvenlik seviyelerinin belirlenmesine kadar bütüncül hizmetler sunuyoruz. Bu bakış açısıyla Türkiye'nin ilk siber füzyon merkezi olan S T M Siber Füzyon Merkezimiz iki bin on altı yılından beri önemli bir rol oynuyor. yedi yirmi dört sürekli çalışan bu merkezde ülkemizin kritik kurum ve kuruluşlarının siber güvenliklerine katkı sağlıyor, siber tehdit oluşmadan onu tespit ederek önlem alıyoruz. Ülkemizin göz bebeği, ordumuzun siber güvenliği de S T M'ye emanet. Bu çerçevede Türk Silahlı Kuvvetleri Siber Savunma Merkezi Projesi yürüttüğümüz kritik milli projeler arasındadır. Milli Muharip Uçak Kaan'ın platform siber güvenliği de S T M tarafından geliştirilmektedir. S T M, komuta kontrol sistemleri ve simülasyon tabanlı karar destek sistemleri de geliştirmektedir. S T M, Türkiye için yazılım alanında çok önemli bir ihracat başarısı olan Intel Efes projesini de geliştirmektedir. Proje kapsamında S T M, NATO'nun istihbarat altyapısı için yazılım geliştiriyor. Dünya genelindeki tüm NATO karargahları arasında istihbarat paylaşımı bu yazılım üzerinden yapılıyor. Proje aynı zamanda Türkiye'nin NATO'dan yazılım alanında aldığı en büyük ihracat projelerinden biri olarak kayıtlara geçti ve NATO'nun istihbarat altyapısını oluşturan yazılım bir Türk firmasına emanet edilmiş oldu. Simülasyon tabanlı karar destek sistemlerimizden GEMET ile de NATO tatbikatlarına katkı sağladık. Savunma sektörüyle ilgilenen ve yakından takip etmek isteyen genç arkadaşlarımız için de bazı önerilerimiz olacak. Teknofest gibi etkinliklere ve yarışmalara katılmanızı, savunma sektöründeki staj imkanları için Vizyoner Genç'i takip etmenizi öneriyoruz. Bu bağlamda S T M Star Team Stajyer ve Aday Çalışan Programı, üniversite yıllarında savunma sektörünü deneyimlemek isteyen gençler için gelişim dolu bir yolculuk vaat ediyor. Başarılı stajyerler stajlarını tamamladığında S T M'de aday çalışan olarak daha öğrencilik yıllarında savunma sektöründe yer alma imkanı yakalıyor. Daha fazla bilgi için S T M nokta com nokta t r'yi ziyaret edebilir, S T M'nin sosyal medya hesaplarını takibe alabilirsiniz.